Herkese selamlar dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da nasıl Fatih Ligi'ne en kolay bir şekilde çıkabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Sizlere birbirlerinden güzel harika taktikler vereceğim. O yüzden videoyu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz ve dediğim her şeyi uygularsanız emin olun hepiniz Fatih'e çıkabileceksiniz. O yüzden videoyu atlamıyorsunuz kardeşim. Bir de videoya geçmeden önce aşağıdan iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, öncelikle e, anlatıma geçmeden önce size kim olduğumu biraz tanıtmak için e, geçmiş sezon istatistiklerimi ve rank sıralamamı göstereceğim. E, geçen sezon ben Fatih'e kasmıştım, Eşli'de kasmıştım. Şimdi onu göstereceğim. Bu bu arada bu sezonki e, K D M ve maç sayım. Geçmiş sezonda hemen bir sonraki bir önceki sezona geliyoruz. Bu sezon Fatih'e kasmadım. E, çünkü öyle bir fırsatım yoktu maalesef. Bu geçen sezonun takımlısı. Full bir ve dört oynamış halim. sekiz elli yedi K D'miz var. Bu da eşli. Eşli dokuz yüz yetmiş sekiz K D ile e, Fatih'e çıkmıştık. Hatta bu dokuz yüz doksanlarda falan, dokuz yüz seksenlerde falan da ben Fatih'e çıktığımda. Sonrasında düştü. E, yani şöyle puanımı da göstereyim şuradan. Geçen sezon e, evet geldi. altı bin beş yüz altmış puanda bitirmişiz. E, ben Fatih'e çıktıktan sonra saldığım için sezonu Fatih bitirmediğim için burada Fatih gözükmüyor. As, e, as otoritesi gözüküyor ama Fatih'e çıkmıştık biz. Zaten bildiğiniz gibi bu sezon eğer fark ettiyseniz birçok YouTuber eşli kasmaya başladı. Çünkü takımını bir ara sonra onları sıktı ve dört kişilik ekip kurmak kolay bir iş değildi. O yüzden çoğunluk eşliğe geçti. O yüzden bu sezon eşli kasacaksanız emin olun eşli kasmak çok çok daha zor. Çünkü size şöyle göstereyim. Sıralamadaki neredeyse on kişiden dokuzu Türk. Şöyle göstereceğim hemen. Birazdan taktiklere geçeceğim. Taktik önce size hangisinde çıkmanın daha zor, daha kolay olduğunu anlatmak istiyorum. Eşliğe girdik. Gördüğünüz gibi bir Türk, iki Türk, üç Türk, dört Türk, beş Türk, altı, yedi. Bakın ilk sekiz full Türk, ilk onda dokuz tane Türk var gördüğünüz gibi. Türk, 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 Türk bakın. Hani ilk yirminin on sekiz tanesi Türk. İlk otuzun belki yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz tanesi Türk. O yüzden Avrupa sunucusunda eşli kasmayı düşünüyorsanız şu sezonda gayet zor, haberiniz olsun. Geçen sezon ben kasıyorken yine mezarcı falan kasıyordu ama bu kadar herkes kasmıyordu. Şu anda neredeyse bütün YouTuber'lar eşli kasmaya başladı takımların zor olmasından dolayı. Sasuke'si, işte Doğukan Bani'si falan filan hepsi şu an eşliğe geçtikleri için eşli kasacaklar arkadaşlar. Dikkatli olması için baştan söylüyorum. Tekli kasacaksanız tekli yine her zamanki gibi Fatih'e çıkmanın biraz daha takımlı ve eşliğe göre kolay olduğu ama sabır gerektiren bir oyun, oyun türü. Takımı da hepinizin bildiği çatara çutura rushlayarak çıkabileceğiniz bir rank stili. Şimdi size ben taktikleri vermeye geçeyim. Çünkü bir önceki videomda birçok soru gelmişti. İşte ne zaman Fatih'e çıkıyoruz, nasıl Fatih'e çıkarız, kaç puan lazım, kaç K D lazım falan filan. Hepsini cevaplayacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle Fatih'e çıkmak için kaç puan gerekiyor diye çok fazla soru geliyor. Birincisi, Fatih'in belli bir puanı yok. Sezonun hangi bölümünde olduğunuza göre, hangi türü kastığınıza göre ve hangi sunucuda olduğunuza göre her şekilde puan değişiyor. O yüzden kimse size beş bin beş yüzde Fatih'e çıkarsın diyemez. Şu an mesela bu sezonda ben size göstereyim. Ha, eşli kasan birisi mesela kaç puanda Fatih'e çıkabilir? Mesela bu sezon eşlideki yüzüncü kişi yedi bin yüzdeymiş. Çok yüksek bu arada. Daha sezonun yarısına bile gelmedik. Geçen sezon bu şeylerdeyken altı bin yedi yüz altı bin sekiz yüz falandı. Şu an mesela Fatih'e çıkmak istiyorsanız sizin bir altı bin dokuz yüz civarı falan olmanız lazım. Hani çok yüksek, yüksek bir puan. O yüzden ona göre kasacaksanız karar verin. Yani ortalama ilk yüzün iki yüz üç yüz puan aşağısında ilk beş yüzde giriyorsunuz. Hatta üç yüz puan biraz fazla oldu. yüz elli iki yüz arası takılıyor. İlk beş yüze giriyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Fatih'e çıkmak için bilmeyenleriniz varsa sunucudaki kastığınız eşli, tekli, takımlı neyse sunucudaki o kategoride ilk beş yüze girmeniz lazım. Yani puanın bir önemi yok. Puan sıralaması kaç kişinin kastına göre değişiyor. O yüzden bu püf noktaya dikkat edeceksiniz. Biz bir diğer soru, kaç K D ile Fatih'e çıkabiliriz? K D'nin de hiçbir önemi yok. Her şeye puana bakıyor. Puan da sıralamaya bağlı tabii ki. O şekilde Fatih'e çıkmanız gerekiyor. Üçüncü soru, ne zaman Fatih'e çıkıyoruz diye sormuşsunuz. As ligini geçtikten sonra sezon sıralamasında o kastığınız türde ilk beş yüze girdikten sonra gece üçe kadar ilk beş yüzden düşmezseniz gece üçü geçtiği an saat sezon yenilendiğinde sizi Fatih'e atıyor. Ve o gün bitene kadar, yani ertesi gün üçe kadar Fatih'ten düşmüyorsunuz. Puanınız kaç olursa olsun Fatih'te kalmaya devam ediyorsunuz. Sezon bir sonraki gün yenilendiğinde sizi Fatih'ten aşağı düşürüyor eğer düşürecekse. Fatih'e yetiyorsa puanlarınız, sıralamanız ilk beş yüzde ise Fatih'te kalmaya devam ediyorsunuz. Aklıma gelen sorular bunlardı. Başka sorularınız varsa yorumlar kısmında yazarsanız size ben, e, ayrıntılı bir şekilde açıklamaya çalışırım. Şimdi biraz da hangi taktiklerle Fatih'e çıkabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi üç tür oyuncu var. Agresif oynayanlar, dengeli oynayanlar ve sakin oynayanlar. Agresif oynayanların Fatih'e çıkması için ne yapması lazım? Şimdi agresifliğin de şöyle bir tanımı var. Agresifsiniz ama agresifliğinizi tamamlayabiliyor musunuz? Rushlıyorsunuz sürekli, okey, ama rushladığınızı vurabiliyor musunuz? Eğer K D'm yüksek kardeşim, ben önüme geleni vururum, kendime güveniyorum diyorsanız rushlayabilirsiniz. E, rushlı oynayacağınız oyunlarda Fatih'e çıkmanın püf noktası şudur kardeşim. Öncelikle e, fazla riske girmeyeceksiniz. Atladığınız yerde püf nokta her zaman budur. Atladığınız o ilk etkinlik alanı var ya, canlanma hakkımızın olduğu. O etkinlik alanında alabildiğiniz kadar kill almanız lazım. Killleri alabildiğiniz kadar topluyorsunuz. Daha sonrasında fazla agresiflik yapmadan ufak tefek killleri toplayarak oyun sonuna kalıp win almaya çalışıyorsunuz. Agresif tayfanın çok fazla taktiğe ihtiyacı olmadığı için bu şekilde kısa bir şekilde geçiyorum. Ekstra soruları varsa yorumlarda yazabilirler. Bu arada ben de muhtemelen agresif tayfaya e, kategori olarak giriyorumdur.
Daha sonra dengeli tayfa. Bu da işte beş K D, altı K D, dört K D, yedi K D arası takılanlar. yedi K D biraz da üste yakın da o civarda takılanlar dengeli diyebiliriz biraz da. Bunların ne yapması lazım? Oyunun büyük bir çoğunluğu bu dengeli kısma, e, tekabül ediyor. Ne yapmanız lazım? Yine aynı şekilde atladığınız o etkinlik alanında ilk amacınız ölmemek. E, biraz zaman geçirin. Yapabildiğiniz kadar lootunuzu yapın. Ve, e, kıyıdan köşeden alabildiğiniz kadar yine kill almaya çalışacaksınız. üç kill, dört kill, beş kill ne alabilirsiniz? Bu dört beş kill mesela atladığınız etkinlik alanında alıyorsanız rank maçlarında gayet güzel. Oyun sonunu on beş yirmi kill'e kadar götürebilirsiniz. yirmi kill her zaman olmasa da on beş kill, on kill çok rahat görürsünüz. on on beş kill de puan almak için gayet yeterli bir kill sayısı. Dediğim gibi etkinlik alanında güzel bir şekilde temizlemeye çalışıyorsunuz. Temizleyemeseniz bile alabildiğiniz kadar kill almaya çalışıyorsunuz. Daha sonrasında öldüğünüzü varsayıyorum veya işte lootunuzu aldınız, atladınız, etkinlik alanından çıktınız. Ne yapacaksınız? İşte school'da güzel bir yer almak olabilir, Pochinki olabilir. Eğer bunlar alan dışıysa alanda alana bakacaksınız haritada. Ortaya yakın bir yerlerde ama tam da göbekte böyle bütün çatışmaların ortasında kalmayacağınız bir yere gidiyorsunuz. Bir evi, bir bölgeyi sahipleniyorsunuz ve orayı savunmaya çalışıyorsunuz. Bu bu arada bütün, e, türler için geçerli ama agresifler çok buna uymuyor. Daha çok onlar sağa sola rushlamaya devam ediyor. <clears throat> Ama siz dengeli oynuyorsanız ben çok riske atmam kardeşim. Etkinlik alanda alabildiğim kill'i alırım. Oyunun devamında üç kill beş kill alarak win'e doğru ilerlemek istiyorum diyorsanız bu şekilde, e, ortaları tam ortasına girmeden, çünkü tam ortaya girdiğiniz zaman ne kadar iyi oynarsanız oynayın sağdan soldan birisi gelip sizi vuruyor. Ne olduğunu anlamadan ölebiliyorsunuz. Rank maçları bu çok kritik bir şeydir rank maçlarında. Güzel konum alacaksınız. Konumu güzel koruyacaksınız. Ve çatışmaların ortasında kalmamaya çalışacaksınız. Şimdi daha sakin oynayanlar için sakin oynayanlar ne yapmak zorunda? Şimdi sakinliğin şöyle bir şey var. Onlar ilk başta çok fazla kill almaya odaklanmıyor. Daha çok ben et diye süt diye bulaşmayayım kardeşim. Ben win'imi alayım. Siz ne yapıyorsanız yapın. otuz kill alın, kırk kill alın diyen tayfa. Bu tayfanın ne yapması lazım? Buradaki püf nokta, bakın dikkatli dinleyin. Etkinlik alanına atladınız kardeşim. Etkinlik alanında olab-, şimdi canlanma hakkım var diye düşünüp ortada bir yere hurra savaşın ortasına atlarsanız ölürsünüz. Bir daha doğarsınız sıfır loot'ta. Atladığınız yerde kaza kurşunuyla birisi sizi vurur ve eksi yersiniz, moraliniz bozulur. Ne yapacaksınız? Etkinlik alanını biliyorsunuz. Atladınız. Her modda değişiyor. Modun etkinlik alanındaki en sakin yerine. Genelde çok sakin yerler olmuyor etkinlik alanlarında ama işte birkaç atlamadan sonra bunu fark edersiniz. En az insanın atlayacağı en sakin yeri buluyorsunuz. Oraya atlıyorsunuz. Orada yapabildiğiniz kadar loot yapıyorsunuz. Genelde bunlar kıyılar köşeler olduğu için o kıyılarda köşelerde çok fazla etliye sütlüye bulaşmadan uzaktan baygın çekersiniz, kill çekersiniz, iki üç kill almaya çalışıyorsunuz. Daha sonra <clears throat> baktınız, e, tam, alan tamamen kapandı, işte etkinlik alandaki herkes öldü ölecek, çok az kişi kaldı. Temizleyemeyeceğinizi düşündüğünüz anda veya çok geriliyorsanız, alamayacağım diyorsanız direkt şunu yapıyorsunuz. <clears throat> Alandan çıkıyorsunuz kardeşim. Kendinize araba mı buluyorsunuz? Eğer etkinlik alanı uçuyorsa atlayıp başka bir yere mi uçuyorsunuz? Alandan çıkıyorsunuz. Çünkü canlanma hakkınız var diye illa ölüp bir daha doğmanıza gerek yok. Çünkü ölüp bir daha doğduğunuzda oyun belli bir iler, iler, belli bir safhaya gelmiş bulunmakta. Ve sizin lootunuz çok fazla olmayacak. Oturup loot kasmanız gerekecek. Yani sizin indiğiniz yerde belki adamlar çoktan lootunu yapmış olacak ve sizi vuracaklar siz lootsuzken. O yüzden etkinlik alanında oyun başında ölmezseniz devamında ölmek biraz sıkıntılı olabiliyor bu sakin oynayan tayfa için. O yüzden onlar lootunu alabildiğince alsın. Kenardan kill çekebiliyorsa çeksin. Devamında alandan çıksın ve kendini oyun alanına atsın. Etkinlik alanından çıkıyorsunuz, oyun alanına gidiyorsunuz. Oyun alanında da yine siz de ortaya yakın bir yerlerde ama biraz da uzak olsun. Çünkü tam ortaya veya ortanın böyle merkeze yakın bir yerlere alırsanız size hurra kafa atan bu agresif tayfa sizi vurabilir. Veya çatışmanın ortasında kalabilirsiniz. Siz biraz daha kenara yakın, yani kenarla ortanın arasında böyle bir yerlerde, tam o geçişlerde alanın içine yakın, yani bir sonraki alanda olabileceğiniz bir yere geçiyorsunuz. Ve o evi yine ölümüne savunuyorsunuz. Ve bu şekilde win'i oynuyorsunuz. Çok fazla etliye sütlüye bulaşmayın. Lootunuzu, kaskınızı, yeleğinizi deldirmeyin. Oyunun sonlarına doğru artık sonlara doğru biraz daha yeteneğe kalıyor iş. Yatarak sürünerek mi gidersiniz? Alan tutarak mı devam edersiniz? Ne yaparsanız bilmiyorum. Win'i oynayacaksınız kardeşim. Bu arada şu püf nokta her şey için de geçerli, her tür için. Kesinlikle alan kapanır kapanmaz alanda bir yer kapmaya gidin. Çünkü rank maçları bir ve dört gibi değil. Düşük ranklardaki dört ve dört maçlar gibi değil. Herkes anında yer kapıyor, konum alıyor. Siz bir yerden bir yere giderken kaza kurşunu sağdan soldan mermi yiyip ölebilirsiniz. O yüzden oyun alanı kapanır kapanmaz yer kapmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Bu rank maçlarının olmazsa olmazıdır. Tecrübeyle sabit, haberiniz olsun. Aklıma gelenler bunlar da, anlatmak istediklerim bunlar da. Eğer sizlerin farklı soruları varsa yorumlar kısmında belirtirseniz ben size elimden geldiğince açıklamak ve e, yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.